Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İbrâhim sûresi kırk ikinci ayeti kerîme tecvid tahlili. Ve la meddi tabi. Tehsebenne şeddel nun idgam misleyn ma'al gunne. Tehsebennallâhe lafzatullah bir öncesi üstün olduğu için kalın. Ga meddi tabi. Filen a tenvinden sonra ayn geldi. İzhar tutmuyoruz. Amme şeddeli mim idgam misleyn ma'al gunne ve yanında harfi medden elif geldi. Meddi tabi. Ya'melullah elif lam takısını atlayarak doğrudan şeddeli harfe geçiyoruz. Burası idgam-ı şemsiye. Za harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne ve meddi tabi. Zalimun uzatma harfi olan vav harfinden sonra nun harfinde de sükün cezim oluştu. Harfi medden sonra durmaktan kaynaklı bir cezim oluşursa meddi arız oluyor. İnne nun harfi şeddeli idgam misleyn ma'al gunne ma meddi tabi. Yüehhi ha harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne ru hükmü ra kalın. Hüm li sakin mimin izharı. Li yevmin te tenvinden sonra t harfi geldi. İhfa. Teşhasu fihi meddi tabi. Hi zamir öncesi hareketsiz olduğu için uzatmıyoruz. Hil e elif lam takısı cezimli izhar-ı kameriye. Hil e lamı eliften ayırıyoruz. Eb kalkale. Sar uzatma harfinden sonra ra harfinde de cezimli durduk. Meddi arız ve hükmü ra kalın. Tahkik olarak seslendirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennallaha gâfilen amma ya'meluz zalimun.
İnnema yuakhkhiruhum liyevmin teşhasu fihil ebsar. Sadakallahul azim. Habibim ya Muhammed aleyhissalatü vesselam, sakın Allah'ı zalimlerin yapmakta olduğu şeylerden gafil, habersiz sanma. Rabbin onları ancak kendisinde gözlerin dehşetten donup kalacağı bir güne erteler. Azim olan Allah doğru söyledi.